Oyun Delisi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kariyerimizin 17. bölümünü çekeceğiz. Önceki bölümde Eskişehir Spor ile 2-2, Osmanlı Spor ile 1-1 kaldık arkadaşlar. Evet, rakibimiz Bandırma Spor deplasmanı Ziraat Türkiye Kupası gruplarında. Yalnız moraller çok kötü Andrea Zivkovic haricinde. O da çok yüksek sayılmaz. İyi. Evet. Aynen maça böyle başlayacağız. Aslında Didavi'yi oynatmayı düşünüyorum. Lazar Markovic'in yerine başlıyoruz. Her zamanki gibi kontra ile. Maçı mutlak mutlak yenmemiz lazım. Çünkü eğer yenmez isek şey olur. O Eskişehir galibiyet alır. Eminim ki alacak zaten. Alırsa puan olarak eşitleniyoruz. Hatta bir puan bile üstte oluyor. Neyse, maça dönelim. Dakika 10 oldu. Evet, Eskişehir Adana Demirspor karşısında 1-0 önde. Didavi bir şut olmadı. Evet, şu anda puanlar eşit. Biz berabere sayılıyoruz bu durumda böyle. Bir de gol yediğimizi düşünürsek Eskişehir bizim üstümüze çıkıyor. Gruptan da birinci çıkmamız lazım. Evet. Hasan Ali. Alper Potuk. Alper, Zivkovic, Şener bir orta olmadı. Dia, İsiyar Dia, Hasan Ali Kaldırım, Ozan Tufan, Alper Potuk, Fernando, yapma be, yapma. Yapma böyle. Sen bu pozisyonları kaçırırsan biz Avrupa'da yani işimiz zor. Senin gibi bir forvet nasıl onu kaçırdı bilmiyorum. Evet arkadaşlar, eğer bir para kazanmazsak 3 milyon euro daha kazanmaz isek forvette Avrupa'da forvet Fernando olacak. Yani Avrupa'da Fernando ile devam etmek zorunda kalacağız Van Persie sattığımız için. Yalnız Nani ve Van Persie sattığım için o kadar pişmanım ki yani. Çok pişmanım. Evet. İsiyar Dia, Alper Potuk, Alper Potuk, Dia vurdu ve gol.
İsiyar Dia. Dia Dia Dia. İsiyar Dia müthiş bir gol. Gol. Evet. Ama Dia da bir yandan Nane'nin yerini aratmıyor. Şu ana kadar performansı, gördüğüm kadarıyla performansı aratmıyor. Sonradan değişirse onu daha bilmiyorum. Arkadaşlar maça dönüyorum ve kaleci Okan Demirel. Ama bize güzel bir defans ve defans değil de kaleci lazım. Adam gibi bir forvet de lazım. Kanadımız Allah'a şükür var. Ama bir tane de ondan lazım derken İsiyar diye ikinci gol. Dia, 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 Dia. İsiyar Dia ama Dida ve darbe alıyor. Sakatlandı. Markovic girecek. Evet, süper gidiyoruz böyle. Dia, tebrik ediyorum. Müthiş. Evet, Alper Potuk, Markovic, Fernando, evet, Ozan Tufan, Ozan, Hasan Ali orta, Fernando olmadı. Ozan Tufan, İsiyar Dia gidiyor. İsiyar Dia'dan Alper Potuk süper bir yere, Şener Özbayraklı orta ve olmadı. Fernando yapma böyle. Evet, Şener bir orta, Dia hat-trick. Dia hat-trick. Dia hat-trick yapıyor. Dia hat-trick. İşte bu. Hat-trick yapıyor. Asist Şener Özbayraklı. Yine bir sağ bekimiz attı. Evet. Yusuf. Mehmet Murat vurdu, süper. Hele bir de Futbol Menajer 2017'deki sağ kanatlarımız daha acayip müthiş. Çünkü biliyorsunuz Van der Wiel, İsmail Köybaşı iyiler yani. Özellikle Van der Wiel aratmayacak Gökhan'ın yerine, daha fazla yani unutturacak bize. Gökhan Gönül'den de iyi performans sergileyecektir düşünüyorum. Evet, neyse maça dönüyoruz. İsiyar Dia'yı da alkışlıyorum. Evet, Ozan Tufan çıkacak. Yerine Mehmet Topal çıkacak başka bir isim ise ve Bandırma gol atıyor. Gol attı. Attı golü. Başka alabilecek bir oyuncu şu anda Souza yani Alper'in yerine.
Forvetimiz yok. Dediğim gibi. Yoksa Fernandao'yu da çıkaracaktım. Evet. Alper de çıktı ve onu da tebrik ediyorum. 9 ile oynamış ve bir de asist yapmış. Evet. Vur şut Meriç. Murat. Oo, farkı kapatıyor resmen. Kapatmak üzere son bir gol. Bandırma tehlikeli yani. Evet. Mehmet. Oo. 3-3. 3-3 arkadaşlar. 3-3. Böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yok. Hasan Ali. Dia. Dia gidiyor. Mehmet Topal. Rehavete kapıldılar herhalde. Zivkovic orada Ethem. Yani böyle takımlara karşı rehavete kapılmak çok kötü biliyorsunuz. Evet, Zivkovic. Souza ve gol! Gol! Çok şık bir gol. Müthiş. 4-3 oldu durum. Ömer. Ömer'den Kılınç. Murat. Tutmamız lazım bu atağı. Ve bitti. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Evet. Dia'yı da çok tebrik ediyorum. Didavi 8 gün. Hiç önemi yok. Gruptan çıkmayı garantiledik ama birinci mi, ikinci mi belli değil. Yani gruptan çıktık ama birinci mi ikinci mi o belli değil yani. Evet. Kasımpaşa ile oynayacağız. Evet, Beşiktaş'ta Galatasaray'da kazanıyor.
Emery hedef değiştiriyor. Emery kimmiş be? Oo. Evet, bakın moraller düzeliyor. Yalnız Didavi çıkacak. Yerini Markovic'e bırakacak. Didavi hemen buradan Abdullah. Abdullah Ba bilmiyorum. Oynasın mı? Ozan Tufan, Mehmet Topal, Serdar Aziz, Simon ya bilmiyorum. Kasımpaşa zorlu bir rakip. Korkuyorum aslında. Neyse, maça başlayalım. Evet. Bunları uyguluyoruz. Bir şey demeden maça başlıyoruz. Haydi Dia, bu maçta da kendini göster. Markovic, kötü bir pas. Kenneth Omeruo uzun oynadı Titi. Alvarez Balanta, Andrea Zivkovic, Alper Potuk, Mehmet Topal, Dia, Dia, haydi Dia. Olmadı. Eren Derdiyok, Del Valle, Del Valle. Castro, Scarione. Evet. Out. Rakip takımın Vijnal Singh, Omeruo, Ryan Donk yorgun. Yani aslında o taraflardan gelsek iyi olur. Bize de Şener Özbayrak'ta biraz yorgun. Hasan Ali, Hasan Ali'den Alper Potuk, Alper'den Mehmet Topal, Mehmet Topal Fernando'ya doğru olmadı. Dia, Del Valle, Del Valle, Del Valle, Eren Derdiyok, Scarione, Mehmet Topal, Mehmet Topal gidiyor, Lazar Markovic, Markovic, Zivkovic'e doğru Zivkovic, Alper Potuk, Şener Özbayraklı bir orta diye vurdu kaleci Isaksson. Isaksson.
Olmadı. Süper vurdu diye ama olmadı. Siyar Diya. Aslında gerçekte de geri dönmesi lazım. Ama maalesef bir daha gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Evet, Markovic, Mehmet Topal, Zivkovic, Mehmet Topal, Hasan Ali, Mehmet Topal, Mehmet Topal olmadı. Musa Sow'u arıyorum resmen. Arıyorum. Emenike gelmeseydi bize, geri dönmeseydi eminim ki gidip Musa Sow'u geri getirecektim. Evet, Castro. Shink'ten bir orta Del Valle kale dibinde vurdu, olmadı. Mehmet Topal uzaklaştırdı. Kenan Omerio. Shink gidiyor. Shink, Ryan Donk, Titi, Titi'den Castro, Scarione, Eren Derdiyok, Castro, Kerem Şeras, Del Valle, Del Valle, Del Valle vurdu. İki defa vurdu. İkisinde de kaleci Volkan Demirel korner. Scarione bir orta, bir kafa Mehmet Topal ve Jnao kaleci Volkan. Volkan Demirel. Keya friki kullandı. Barajan döndü. Keya niye kullanıyor anlamadım. Omerio gidiyor. Çok süratli Şener. Süpersin. Keya pas verdi bu kere. Balanta, Balanta orta Fernando orada kaleci korner. Haydi Zivkovic bir orta bir kafa olmadı Zivkovic. Bir orta kaleci Isaksson. İlk yarı bitiyor. Şu ana kadar arkadaşlar ben bizim 1-0 önde olduğumuzu düşünüyorum. Yani biz 1-0 sanki öndeymişiz gibi düşünüyorum şu ana kadar. Şu ana kadar yani öyle düşünüyorum. Evet. Del Valle. Del Valle, Volkan Demirel. Orta şut karışımı bir şey oldu ama kalecimiz tuttu. Alper Potuk Fernando'ya doğru olmadı. Kerem, Castro, Titi, Castro, Titi'ye doğru olmadı.
Hasan Ali, Dia. Dia gidiyor. İsiyar Dia'dan Alper Potuk. Alper Potuk'tan Zivkovic. Zivkovic, Markovic. Markovic, Fernando, müthiş bir gol. Fernando. Fernando, müthiş gol. Markovic'ten müthiş asist. Fernando'dan müthiş bir gol. İşte bu. Güzel. Yalnız oyuncu değişikliği yapacağım. Pardon. Çok pardon. Evet. Kimi alabiliriz oyuna? Markovic yerine Abdullah. Haydi Abdullah. Güvenerek alıyorum seni oyuna. Souza, Alper Potuk. Pardon, olmadı. Biz Souza'yı almışız. Evet, Alper. Ondan sonra Simon Kjaer, Serdar Aziz. Çünkü gol yemememiz lazım bu saatten sonra. Defansa önem vermemiz lazım. Keya da çok yorulmuştu Simon Kjaer. Del Valle, Titi, Titi, Castro, Ömer Yo, orta, Serdar. İşte bu böyle. Bu yüzden defans aldım oyuna. Evet, Scarione. Scarione gidiyor. Pas, Castro vurdu, kaleci Volkan. İşte bu. Zivkovic orta, bir kafa gol. Fernando. Fernando müthiş bir gol. Müthiş. Müthiş bir gol. Yalnız çok tehlikeli bir adam girdi. Bertrand Traore. Çok tehlikeli. Zivkovic orta. Abdullah vurdu yandan. Out. Çok tehlikeli ama. Zivkovic orta. Olmadı. Zivkovic, Souza, Serdar Aziz, Mehmet Topal, Hasan Ali, Abdullah Kuyucu, Souza, Fernando. Olmadı. Andrea Zivkovic'in de bir asisti var şu ana kadar. Fernando'nun 2 gol. Scarione bir orta, kaleci Volkan. İşte bu, işte bu, işte bu. Evet, Isaksson orta, Serdar Aziz, Adem Büyük, Scarione. Scarione orta, Hasan Ali süper kesti. Souza, Fernandao, Hasan Ali gidiyor. Hasan Ali bir orta, Abdullah ve gol. Gol, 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 gol. Abdullah Kuyucu müthiş bir gol. Gol 3-1 ve bizi rahatlatan gol geldi. Yine bir sol bek. Yine bir defans kanat asist. Evet, Souza. Souza, Fernandao, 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 orta, Mehmet Topal olmadı. Adem, Adem, Serdar Aziz süpersin. Zivkovic, Abdullah, Abdullah Randonk, Scarione, Scarione, Titi, Titi ve bitti. Bitti. İşte bu, işte bu, işte bu. Müthiş. Aynen oynadığımız oyunun tadını çıkarabiliriz. İşte bu, kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bir kariyer videomuzun sonuna daha geldik. Videoyu likelamayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.